Evet, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Kartal Belediyesi e, başkan adaylarından Sayın e, Erol Altunoğlu'yla birlikteyiz. Evet Sayın Başkanım, e, Cumartesi günü bayram.
Hı hı.
Nedir efendim seçmenlere, bölge halkına, halkına mesajınız?
Yani e, bütün yurttaşlarımızın bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. E, yani ülkemizin e, Atatürkçü düşüncenin e, e, etrafında buluşmasını e, ve milli değerleri, milli hassasiyetleri terk etmemesini e, istiyorum ve diliyorum. Aynı zamanda bayram haftasıyla birlikte bu hafta e, Yaşlar Haftası. Bütün yaşlarımızın da yine e, bu haftasını kutluyorum. Ülkemizin e, ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yaşlar meselesinde daha itinalı davranmasını, e, yine yerel yönetimlerin bu konuya daha fazla hassasiyet vermesini e, istiyorum. E, hepsine de saygılarımı sunuyorum, ellerinden öpüyorum.
Başkanım, siz genç bir siyasetçisiniz. E, Kartal Belediyesi Başkan adayının e, kıyısından döndünüz. Bölge halkına, seçmenlere nedir efendim mesajınız?
Şimdi şu anki belediye başkanı bizim partimizin e, adayıydı e, ve biz de tek bir vücuduz. E, e, zaten Başkan Bey de benim çok eski arkadaşım, sevdiğim bir dostum. E, yani biz e, e, kendimiz başkan adayı ve başkan seçilmiş olsaydık ne yapacaksak şu an e, mevcut arkadaş, arkadaşımızla Sayın Altınokuz Bey ile bunları konuşuyoruz, istişare ediyoruz ve birlikte planlıyor, uyguluyoruz. E, sonuçta e, yapılacak e, e, başarı, ortaya konulacak başarı Cumhuriyet Halk Partisi'ne mal edileceği için e, gerek başkan, gerek partilerimiz, ilçe başkanımız, bizim diğer eski başkan adaylarımız hep birlikte heyecanla e, Sayın Başkanımıza destek olmaya gayret ediyoruz.
Son sualim başkanım, dış gelişmeler bayağı kaygı verici. Siz de bu dış gelişmelerde bayağı uzmansınız. Çok e, dokunaklı gerçek yazılar yazıyorsunuz. Sizin pencerenizden Sayın Başkanım, dış gelişmeler ve tezkere e, nasıl gözüküyor efendim?
E, ben e, tezkereyi de yine Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi e, e, hatalı buluyorum. E, yol e, e, bizim önderimiz Büyük Atatürk'ün e, e, ifade ettiği yoldur. Yani e, bölge e, sorunlarını bölge ülkeleriyle birlik olup çözme e, yoludur. Bunun örneğini Sadabat Paktı ve Balkan Paktı olarak e, e, ortaya koyabiliriz. Büyük Atatürk geçmişte e, doğumuzdaki sorunlu halleri doğudaki komşularımızla birlikte çözmek üzere Sadabat Paktı'nın e, kurucu e, önderliğini e, yapmış ve o günün sorunlarını Sadabat Paktı'yla çözmüştür. Yine e, Balkanlardaki e, benzeri problemleri de Balkan Paktı'yla e, çözüp e, e, Dünyaya bölge lideri olduğunu e, hissettirmiş ve kabul ettirmiştir. E, bizim yolumuz da böyle bir e, Atatürk'ün e, efendim e, uyguladığı yol olmalı.
Çok teşekkür ediyorum bu güzel açıklamanız için.
Evet. Sağ olun efendim.